Now you about to get shell shocked. That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'dayız. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar e, otuz beş taşım var gördüğünüz gibi. E, burada da on taşım var. Onu alacağım. Bir de burada otuz dokuz taşa köpek balığı Leon var. Güzel bence yani. Leon'un zaten kostümü yok bende. O yüzden ya alacağım. Bence güzel yani köpek balığı Leon. Ee, arkadaşlar e, hemen alalım on taşımızı. Şöyle kırk beş taşımız oldu. Arkadaşlar bir de e, bu videoya like atıp bir de hayırlı olsunuzu hayırlı olsunuzu alırım arkadaşlar. Ve alıyorum arkadaşlar, aldım ve güzel güzel bir kostüm. Şöyle tamam. Şuradan Leon'a girelim. Bir maç veya birkaç maç atalım arkadaşlar. Şöyle.
Oradan çık da şu şey çocuğu.
Arkadaşlar e, bence güzel bir kostüm. Şöyle oyunda da göz görünüşü böyle. Uf uf uf, yargı da attık. Kaç kaç ana. Hayır. Güzel oyna. Ya mal ya. Neyse arkadaşlar. E, bugünkü videomuz bu kadardı. Köpek balığı Leon aldık. Ve görüşürüz, bay bay.